Mevsimleri öğreniyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün mevsimleri öğreneceğiz. Bir yılda dört tane mevsim vardır. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi bunların özelliklerine bakalım. İlkbahar mevsiminde havalar yavaş yavaş ısınmaya başlar. Yağmurlar yağar. Bu sayede doğa yeşillenir. Ağaçlar çiçek açar, otlar yeşerir, kuşlar ötüşür. Bakın, kuş seslerini duyuyor musunuz? Göçmen kuşlar havalar ısındığı için geri döner. Mart, Nisan ve Mayıs ilkbahar mevsiminin aylarıdır. Yaz mevsiminde havalar iyice ısınır. İnce kıyafetler giymeye başlarız. İlkbaharda çiçek açan ağaçlar artık meyve verir. Bakın, bu ilkbaharda çiçek açan kiraz ağacı. Yazın çok lezzetli kirazları oldu. Hmm. Okullar yazın tatil olur. Bol bol yüzüp dondurma yiyebiliriz. Yaz mevsiminin ayları Haziran, Temmuz ve Ağustos'tur. Sonbaharda havalar yavaş yavaş soğumaya başlar. Yağmur yağar, rüzgar eser. Ağaçların yaprakları renk değiştirir. Kırmızı, sarı, turuncu ve yeşil olur. Daha sonra ağaçlar bu yapraklarını döker. Göçmen kuşlar sıcak yerlere gitmek için göç eder. Sonbaharda okullar açılır. Eylül, Ekim, Kasım sonbahar mevsiminin aylarıdır. Kış mevsiminde havalar soğur. Bazı bölgelere kar yağar, bazı bölgelere de yağmur yağar. Isınmak için soba ya da kalorifer yakarız. Bakın, sobanın önünde ısınmak isteyen bir kedi var. <laughs> Dışarı çıkarken kalın giysiler giyeriz. Bazı ağaçların yaprakları tamamen dökülmüş olur. Aralık, Ocak, Şubat kış mevsiminin aylarıdır. Mevsimleri öğrendiniz çocuklar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.